Böyle ticaret mi olur dedirten çok enteresan bir olayın haberiyle devam edeceğiz. Belediye iş yaptırıp dört milyon lira borçlandığı adamın parasını ödemedi. O para karşılığında içi mezar dolu bir mezarlık arsası verdi. Bu işi aklım almıyor diyen adam şaşkına döndü.
Mezarlık satılır mı borç karşılığında? İcralık olur mu? Bu hangi vicdana sığar? Ben burayı aldığım zaman tüm mezarları kaldırır mı diyeceğim insanlara? Ne yapacağız? Düşündüm, aklıma mantığıma sığmadı bu iş.
Belediye şaşkınlık yaratan bir iş yaptı. Borcunu ödemediği adama para yerine mezarlık verdi.
İcradan satılık mezarlık mı olur? Çok zor bir durum yani.
Yılmaz Kurt matbaa işi yapıyor. iki bin yirmi üç yılının sonlarına doğru Eyüp Sultan Belediyesi ile bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma karşılığında onlara bez çanta ve takvim teslim etti. Anlaşmanın bedeli ise beş buçuk milyon liraydı.
Ben bunun bir buçuk milyon T L'sini aldım.
Geriye kalan dört milyon liralık borcu bir türlü tahsil edemedi. Hal böyle olunca soluğu mahkemede aldı.
Avukat belediyeye yazı yazdı. Mal beyanda bulunmasını istedi belediyenin. Bir arsa yeri gösterdiler. Ben de bu arsayı gidip bir görelim dedim. Çoluk çocuk toplandık. Arsayı görmeye gittik.
Ailesiyle birlikte gittikleri adreste büyük bir şok yaşadılar. Çünkü kendisi otopark ya da onun gibi bir taşınmaz bekliyordu ama kendilerini bir anda yüz yılı aşkın süredir defin yapılan bir mezarlıkta buldular.
Bu mezarlığı satabilirsiniz diye bir cevap aldım. Şok içerisindeyim yani. Mezarlığı al senin olsun diyorlar.
Arazide ne kadar mezar var peki?
Ya orası yaklaşık olarak bin yedi yüz metrekare, ee, yanılmıyorsam yüzde sekseni dolu.
Talihsiz adam ne yapacağını şaşırdı.
Buradaki mezarlar ne yapacağız? Belediyenin buna da bir cevap vermesi lazım. Otoparkları var, arsaları var, arazileri var. Ama bu belediye bana gösterdiği yer mezarlık.